Arkadaşlar merhabalar. Bugün size stratejik planlama konusuyla ilgili temel bilgileri vermek için sunuyu hazırlamış bulunmaktayım. Kuruluşların ihtiyaç duyduğu stratejik yönetimin bir parçası olarak, geleceğe yönelik olarak gerçekleştirmeyi planladıkları hedefleri, amaçları, misyon, vizyon ve bunu gerçekleştirecek projeler, stratejilerle ilgili temel konuları vermek için bu eğitim sunusunu hazırlamış bulunmaktayım. Stratejik planlama, kuruluşlar gelecek dört yıl, beş yıl içerisinde hangi yöne gitmeleri gerektiği, çevrede ne gibi değişiklikler gelişiyor, iç dünyası nasıl, iç bünyesi nasıl kuruluşun, buna yönelik olarak kendi güçlü yönleri, zayıf yönleri, tehditler, fırsatlarla güçlü yönleriyle geleceği planlaması, fırsatları yakalaması, tehditleri bertaraf edecek önlemler alması gibi konularda zayıf noktalarını giderecek çalışmalar yaparak geleceğe yönelik rotalarını çizmiş olurlar. Stratejik planlama sonuçların planlanmasıdır. Yani sonuçta kuruluşun nereye gideceğiyle ilgili bir planlama yapma aşamasıdır. Sonuçlar planlanır stratejik planlamada. Değişim planlanır. Eğer bir değişim ihtiyacı varsa kuruluşun, geliştirmesi gereken yönler varsa misyon, vizyon doğrultusunda değişimin planlanmasıdır. Gerçekçi bir yaklaşımla hazırlanması gerekir stratejik planın. Hiçbir plan kusursuz değildir. Yani illaki sapmalar olur planlarda. Ama gerçekçi olması, kuruluşun kendi yapısına göre bir plan hazırlaması, hayali şeylerden uzak olması, gerçekten gerçekleştirilebilecek hedefler üzerine yoğunlaşması önemlidir stratejik planlamada. Kaliteli yönetimin aracıdır. Eğer stratejik planlamayı, planlar iyi hazırlandığı zaman kaliteli bir yönetimin aracı olarak yönetim sistemini nereye gideceğini, hangi temeller üzerine oturacağını da gösteren bir e, araçtır. Hesap verme sorumluluğuna temel oluşturur. Stratejik plan hazırlanıp sorumluluklar belirlendiği zaman ilgili alanlarla ilgili yönetimin hesap verme, ilgili sorumluluk sahiplerinin hesap verme sorumluluğuna da bir temel oluşturacak bir araçtır. Katılımcı bir yaklaşımla hazırlanması gerekir stratejik planlamalar. Kuruluşun personelini, tüm iç dış paydaşlarını, ilgili taraflarını hesaba katarak bir plan hazırlaması gereklidir. Katılımcı bir yaklaşımla hazırlanan planlar da geleceği iyi şekillendiren, misyonu, vizyonu harekete getirecek Gerçekten misyonu gerçekleştirecek, vizyona ulaşmada yol gösterici olacak bir e, konu olur. Stratejik planlama bir şablon değildir. E, bir şablon olarak düşünmemek gerekir. E, salt bir belge de değildir. Yani bir plan olsun, gerisi önemli değil gibi hazırlanacak bir şey de değildir. Böyle yaklaşımlar da görülmekte. Yani internet sitelerine baktığınız zaman bir sürü planla karşılaşırsınız. İnternetten arama motorlarını aradığınız zaman. Yani birbirinin kopyası şeklinde planlar da oluşturulabilir. Bir salt bir belge olarak bakmamak, kuruluşa gerçekten değer katacak, geleceğini planlayacak bir araç olarak görülmeli. Sadece bütçeye dönük değildir. Stratejik planlamanın sonucunda bütçe de oluşur. Yani o faaliyetleri gerçekleştirmek için, hedefleri gerçekleştirmek için ne kadar kaynağa ihtiyacı var kuruluşun. Bunu karşılayıp karşılamama kapasitesi değerlendirilerek stratejik planlama sonuçlandırılır. Sadece bütçeyi çıkarmak için kullanılmamalı, bütçeye dönük değildir. Performansı izlemede iyi bir araçtır ama stratejik planlama. Bu konuda kuruluşlara faydası olabileceğini düşündüğümüz bir yaklaşımdır stratejik plan hazırlama. Stratejik planlama tüm yönetim sistemlerinde olduğu gibi yine askeri kökenli olarak askeri savaş stratejilerinin geliştirilmesinde kıt kaynakların verimli bir şekilde kullanılması ile ilgili savaşı yönetenler arasında yapılan bir karşılıklı bir araç olarak görülmekte. Tarihte de bunu böyle görmekteyiz. İlk önce askeri kaynaklı olarak görüldüğü askeri stratejilerin planlanması, savaşın kazanılmasında e, geliştirecek stratejiler, hedefi, amacı, hangi taktikleri kullanarak savaşı kazanabilir komutanlar, bunlarla ilgili yapıldığını görüyoruz. Ancak modern çağda da bu gelişmelerden ötürü firmaların, kurum kuruluşların ihtiyacı olabilecek yine kaynaklarını e, kar elde etmek için, rekabet ortamında istenilen sonuçları elde etmek için kullanılacak bir yapı araç olarak kullanılmaktadır stratejik planlama. Şimdi stratejik planlamanın temel unsurlarına geçelim. E, stratejik planlama, biz dört adımda e, tanımlıyoruz stratejik planlamayı. İlk önce neredeyiz aşaması. Bu neredeyiz aşaması I S O dokuz bin bir iki bin on beş kalite yönetim sisteminin dördüncü maddesine dört bir, dört iki ve dört üç maddelerini kapsayan maddeleridir. dört birde ilgili tarafların kuruluşun bağlamı dört bir, dört iki ilgili tarafların beklentileriydi, dört üçte kapsamın belirlenmesiydi. İlgili tarafların beklentileri, kuruluşun yapısının anlaşılması, e, neredeyiz sorusuna cevap veriyor. Stratejik planlamanın da neredeyiz aşaması bunu sağlar. E, İkinci aşamamız nerede olmak istiyoruz? E, gitmek istediğimiz yer neresidir? E, misyon, vizyon, amaç, hedefler. Bu da gitmek istediğimiz yer altı planlama maddesinin altı ikisine denk gelen altı iki maddesidir. Nerede olmak istiyoruz sorusunun cevabıdır. Tabii ki neredeyiz sorusunun cevabı net oluştuğu zaman, gerçekçi oluştuğu zaman nerede olmak istiyoruz sorusunun cevabı da daha net olarak ortaya çıkar. Bu neredeyiz'i temel alarak nerede olmak istiyoruz planlaması gerekiyor kuruluşların. Üç, gitmek istediğimiz yere nasıl ulaşabiliriz? Buradaki tabii ki olmak istediğimiz yerde engeller vardır önümüzde. Bu engelleri giderecek, gitmek istediğimiz yere nasıl iyi bir planlama yapmak gerekir? İyi bir proje yönetimi, faaliyet yönetimi, performans yönetimi yapmak gerekir ki e, belirli stratejiler de belirleyerek, kuruluşun kendisine yönelik stratejilerini de belirleyerek gitmek istediği yere ulaşmak. E, Bu da stratejilerin belirlenmesiyle ilgili konudur. Üçüncü aşama, gitmek istediğimiz yere nasıl ulaşacağız biz? Hedeflerimizi nasıl gerçekleştireceğiz? Bu da yine kısmen altı iki hedef gelecek için planlama maddesinin I S O dokuz bin bir iki bin on beşe göre nerede olmak istiyoruz soruya yaslanan nasıl gerçekleştirecek hedefler, kim yapacak, ne zaman yapacak, hangi kaynaklara ihtiyacı olacak gibi konuların netleştiği konu bölümde üçüncü maddedir. Dördüncü madde, başarımızı nasıl izleriz ve ölçeriz? Bir plan yapıldı. E, bu dört yıllık veya beş yıllık bir plan olacak kuruluşlar için. Bu dört beş yıl içerisindeki faaliyetleri, hedefleri nasıl izlenecek? Bir takım hedeflerin, e, ilgili yılda olması. Varsayalım iki bin on beş yılındayız. iki bin on beş iki bin yirmi, e, stratejik planı hazırladık. iki bin on beş yılında neler gerçekleştirecek bu stratejik plan içerisinde? iki bin on altıda neler gerçekleştirecek? Bölümlere ayrılıp bir performans yönetimi, faaliyet yönetimiyle başarının izlenmesiyle ilgili konular. Başarı nasıl izlenecek? Gözden geçirmeler olacak. Ulaşılan yerler, stratejik planın revize edilmesi gereken, yenilenmesi gereken yerler de olabilecek. Bu da başarının nasıl izleneceğine ilişkin konuları anlattığımız bölümdür.